Merhaba, eee, bu anlatıda Antikrist filmini e, inceleyeceğim. Felsefi, e, yer yer İncil'den yararlanarak, yer yerde belki psikanalize de girebilirim. Ama çok uzun olabileceğini de ondan korkuyorum. Çünkü Nietzsche var burada. E, Nietzsche'yi biraz ayrıntılı anlatacağım. Eğer çok uzun olmazsa bu konuşmada onu da anlatabilirim. E, yani Lacancı psikanalizi özellikle. Şimdi e, üç filmi özellikle Lars von Trier'in ilginçtir. E, birincisi Manderley. Yani Dogville, Manderley ve Antikrist. Bunları üçleme olarak düşünebiliyorum. Çünkü e, bize şunu vermiş oluyor aslında. Burada ortak olarak hep e, yani bilerek seçilmiş bir kadın karakteri ve peygamber özellikleri var. Özellikle İncil'deki e, peygamberlerin anlatılarından e, semboller içeren bir kadın figürü var. Bunu Dogville'le Grace'le görmüştük. Diğer Manderley'de de daha Manderley'e geçmedim ama Manderley'de de tabii ki gene Grace e, daha çok liberal bir peygamber olarak ortaya çıkıp e, farklı özellikler sergileyen bir başyapıt olarak, üçüncü film olarak gidiyordu. Şimdi buradaki karakterlerimizde mesela isim yok. İsim sembolüyle başlamıyoruz. Sadece erkek ve kadın figürüyle başlıyoruz. Bu direkt bize e, İncil'i sembolize ediyor aslında. İncil'deki Genesis bölümü aslında, yani ilk yaratılış bölümü. Latince ve İngilizcesi, e, yani ikisinin odaklı olduğu metinler okunabilir e, bu noktada. Ama Latince ve ya da Türkçe ikisi karşıt, e, karşılıklı okunmasını ben tavsiye ediyorum. En, en azından yani bu filmin girişini, sonunu, sonrasını anlayabilmek için kesinlikle e, İncil'in Genesis'i, Genesis bölümü, oradaki ayetler kesinlikle şart. Tamamen oradaki sembollerle donatılmış bir filmden bahsediyoruz bu arada. Şimdi peki e, Dogville'deki gördüğümüz e, Grace karakterinin tam tersi olan bir karakter e, karşımızda. Tamamen sadist bir karakter aslında. Yani ismi de yok, kadın olarak geçiyor. Dogville'de direkt Grace'e İsa diyebiliyorduk. İsa'nın e, çürümüş, e, alçak insanlara karşı sınırsız bir merhametle yaklaşma noktasını anlatmıştım. Burada ise tam tersi bir figür var. Ve o yüzden Antikrist e, diyebiliyoruz. Bu İncil'de şöyle geçiyor mesela. İki tane cezalandırılmış peygamber vardır şeyde, İncil'de.
Bu iki peygamber yorumlara göre ama yani tabii. E, birincisi Antikrist'tir. Deccal olarak çevrilir. Bu Arap dünyasında da var sanırım. Yani direkt Deccal'e tekabül ediyor mu çok aşırı emin olmasam da ediyor. Deccal diye çeviriyorlar çünkü Antikrist'i. Ama bence değil. Deccal çok farklı bir olay. Antikrist daha farklı bir olay. Yani bir tanrının karşıtı olarak e, dünyaya gelmekle e, insan dünyasına düşman olarak dünyaya gelen bir Deccal anlatısı çok farklı bence. O yüzden çok eşitleyemiyorum şahsen. Buradaki Antikrist işte bu iki cezalandırılmış peygamber. Revelation bölümünde geçer bu İncil'in. Kaynak olarak da on bir on e, diye verebilirim ayet olarak. Şimdi burada e, yorumlar tabii ki bu iki cezalandırılmış peygamber kimdir? E, birincisi Antikrist'tir. İkincisi de şeytanın ta kendisidir. Bunlar daha sonrasından oradaki kehanete göre tabii ki dünyaya geri gelecektir. Yani düzeni bozacaklardır ve İsa'yı, yani İsa'nın düzenini yok edeceklerdir. Ama İsa tekrardan e, o savaşı kazanacaktır. Ve kaz yani dünyaya iyilik gelecektir ya da kıyamet vesaire, o kadar ayrıntılı bilemesem de yani kehanetleri tamamıyla okumadım yani. Ama bunlar kehanet, bunlar İncil'de geçmiyor bu arada. İncil'de sadece üstü kapalı olarak kötü bir figürden bahsediliyor. Hiçbir şekilde antikrist olarak bir şeyden bahsedilmiyor. Ve tabii ki e, aynı zamanda e, bir e, bu sahte e, kadın peygambere de, yani antikrist olarak, çünkü sahte bir e, İsa olarak doğacağı için kendini sahte olduğunu tanıtmayacak, kandıracak millet, işte öyle anlatılıyor. Antipop da deniyor. Yani papa karşıtı bir kadın. Bir gene kadın olacak kısımları da var yani. Mutlak olarak denilmese de, yani antikrist mutlak olarak kadın olacak denilmese de e, kadındır kısımları da var. Hatta papaya muhalif bir rakip papa olarak e, dünyaya geleceğini de söylüyorlar. Bu yorumları atan kişi de Conte diye birisi. Latince İncil, İngilizce İncil yapan birisinin çevirisi bu. E, kaynakçı olarak paylaşırım. Oradan bakılabilir yani, çok iyi bence. Alt alta koymuş hem Latince hem İngilizce diye. Tabii İbranice <clears throat> İbranice şekilleri de var ama benim gördüğüm bir tane daha model var. Ana kaynak olarak İncil'i tam böyle saf ana kaynağından okunacak dil de var. O da Koine Yunancası denilen bir Yunanca. Ee, oradan da bakılabilir, çok e, aşırı çok bilgili dilim yani bütün antik dillerde. Daha çok Latince ve antik Yunanca bilebilirim. Şimdi oradaki e, yani Conte'nin İncil'indeki Revelation bölümünde gene kurtuluş diye de çevrilebilir. Antikrist'e yardım eden sahte peygamberin Meryem Ana'nın antitipi bir kadın olacağından bahseder mesela. on üç bir bu ayet sayısı olarak söylüyorum. Revelation on üç bir yani. Şimdi böyle böyle semboller var. Yani neden e, kadın seçildiğine dair. Bu filmde de neden İsa'nın kadın olduğuna dair belli böyle e, doneler söylemek için bunları ayrıntılı anlatıyorum. Şimdi e, bizim tabii şurada bir de e, sadece İsa karakterini sembolize etmiyor tabii ki buradaki kadın figürü. Yani daha doğrusu ismi de kadın zaten filmde. Başka bir karakter yok yani kadın ve erkek. E, bu bize tam olarak şeyi de anlatıyor. Yani bu kadın aslında Havva, Eve. Eve diye geçer mesela İncil'de. Eve. <laughs> Şimdi bu ilk baş mesela şeyde Genesis bölümünde Adem'le Havva, yani Havva değil kadın diye geçer. Havva ismi dünyaya geldikten sonra Adem tarafından koyuluyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu bizi ilgilendirecek çünkü. Film neden hani isim koymamış iki kadın erkek figürüne, onu da aslında sembolize etmesi açısından önemli. Paradise'da, Paradise dememin sebebi orası bir cennet değil. Yani İncil'de iki tane cennet var. Bir e, dünyaya geldikten sonra e, tekrar öldükten sonra dirileceğin heaven olarak cennet var Latince'de. Benim gördüğüm en azından. Bir de Paradise var. Paradise ise Adem ve kadının, yani Havva'nın e, daha dünyaya gelmeden önceki hallerini sembolize eden alan. E, oraya gelmeden önce oraya Paradise diye geçiyor Latince'de. Paradise diye geçiyor. O yüzden ikisi aynı cennet değil. E, Ve Heaven'a daha çok şey de geçiyor mesela. Heaven'a baktığınızda ta- arama yapın mesela. Heaven yazın. Heaven'da Hayek diye geçer Latince'de. Hayek diye de okuyabilirsin. Fark etmez. Özür diliyorum, yanlış söyledim. E, Hayek değil. O çok farklı bir şey. E, Caelum diye geçer bu cennet. Yani şeyden sonraki, e, dünya hayatından sonraki e, cennet olarak geçer. Ve bu cennet genel olarak şeydir. E, gökyüzüyle e, yerin ayrımı. Yani bir gökyüzüdür aslında cennet. Yani gökyüzünden sonraki alan. Yani evrenin dışında gibi bir tasviri vardır. Biz onun altındayızdır mesela. Yani dünya olarak.
Şimdi burada tabii bir e, noktamız var. İncil'de e, Genesis bölümünde iki yirmi üç ayet sayısı olarak e, Virago diye bir şey geçer. Kadın e, şeyini anlatırken Adem'in kaburgasından türemiş bir erkeksi kadın yaratılıyor Tanrı tarafından. Lakin buna tam olarak kadın diyemiyoruz. Çünkü kadın daha çok e, belki mulier diye geçiyor Latince'de kadın demek. O yüzden virago demek biraz daha önemli bu konuda. Virago daha çok erkeksi bir kadın. Yani şirret bir kadın. Daha doğrusu şirret de demeyeyim. E, tam bir prototip kadın. Yani daha yeni yaratılmış, ham, e, kadın olduğunu da bilmiyor. E, Adem de bilmiyor bu ne diye işte. Tanrı diyor ki bak kaburgandan e, bir virago yarattım diyor. Öyle anlatıyor. Virago olarak sadece bu bölümde geçiyor bu arada. Daha sonraki aşamalarda hep Mulier olarak göreceğiz ve Eve kısmını görmeyeceğiz. Yani Havva denmiyor. Bu da bize önemli bir ayrıntı da vermiş oluyor. Çünkü e, yaratılışın en kilit karakteri Adem değil aslında İncil'de. Bu e, şirret kadının kendisi aslında. Ve hatta benim şahsi yorumuma göre de e, Hristiyanlıkta kadının belki nefret edilen bir figür olmasının sebeplerinden biri de aslında bu kadın olacaktır yani. Havva'nın kendisi olacaktır. Yani böyle de söyleyebilirim bu arada. Yani bu kişisel bir yorum ama çünkü daha ileriki bölümde şuna geçecek. Serpent diye bir şeyle karşılaşacak kadın. Adem'le Havva cennette işte Paradise'da takılıyorlar. Yani yaşıyorlar bir şekilde. Yaşam nasıl bu şu anki figür olarak söyleyemeyiz tabii. Öyle anlatılıyor. Çünkü oradaki zaman ve mekan figürü tabii ki şey, yani Katoliklerin yorumuna göre buradakiyle alakası olmayan bir figür ve biz burada ancak bu şekilde konuşabiliyoruz. Yani yürüyebiliyorlar diyoruz. Ama mesela yürüyebilmek için zamana ihtiyaç var ya. Hemen mesela tezat olmuş oluyor ama e, öyle bir şey yok diyor. İşte oradaki anlatı çok farklı falan gibi yorumlar var. E, o yüzden hemen çökertmemek lazım tabii. Ya onu da neye göre söylüyorsun? İşte belli bir vakte kadar oradalardı falan. Hani bu belli vakit ne demek? Bizim anladığımız manada bir duration mı, süre mi, başı sonu belli olan falan. Bunların ötesinde bir şey olarak düşünebilir. Şimdi Genesis bölümünde e, Üçüncü ayet e, birinci kısım, yani üçe bir diyelim gene. Burada serpent diye bir şey, e, yaratık gibi, yılan diye de çevriliyor. Başka dillerde öyle de çevriliyor. Biz yılan da yılan diye de biliyoruz mesela. Büyük bir ejderha olarak da söyleyebiliyoruz. Bu buna şeytan derler daha çok. Birçok dinde de, yani diğer Tevrat'ta da belki. Yani Tevrat'ın aslında ortak yani şeyiyle, İncil'le bu Genesis bölümleri böyle çok ayrık değil gibi duruyor. Kur'an'da da var gibi duruyor böyle bir e, varlık. Şeytan figüründe ama tabii. İçinde şeytan var. İncil'de de bahseder yani serpent işte şeytan yılan görünümünde, serpent görünümünde kadına yaklaştı. Kur'an'da da Havva'nın ismi geçmez mesela yani. Kadın diye geçiyor. Tabii burada çok hatırlayamasam da e, kadın diye geçiyor yani. En azından o bölüm kadın diye geçiyor sadece. Kalan bölümleri bilemem. Hatırlayamıyorum şu an. Şu an. Tabii bu serpent niye önemli? İki açıdan önemli. Birinci açı, e, şimdi tilki diye bir figürümüz var filmde. E, bu figür takım yıldızlarında, bak çok ilginç, takım yıldızlarında bazı kötülükleri ve iyilikleri işaret eden e, haritanın içinde yer almakta. Ve kendisi de aslında kaosu simgeler film içinde mesela. Ve bu tilki direkt serpenttir aslında yani. Bizim az önce bahsettiğimiz yılan. Figür olarak, yani sembolik olarak diyorum. Çünkü kurnazlığı temsil ediyor. Ve birçok fable'da da mesela tilki hep kibirli ve kurnaz e, sembolleri kendi içinde barındırıyor mesela. Buradan da bir bağlantı kurabiliriz. Bu serpentin en önemli özelliği, Tanrı Genesis bölümünde Adem'e ve kadına, kadına da demiyor bu arada, Adem'e diyor özellikle. E, bu burada bir bilgi ağacı var ve bu bilgi ağacından e, kesinlikle hani yaklaşmayın bile yanına diyor. Bu da önemli bir tasvir. Yani yanına bile yaklaşmayın. Şimdi bu bilgi ağacı Scientia diye geçer Latince olarak. E, bilgi Scientia diye geçer, özür diliyorum. Bu informasyon olan bilgiden ayrı bir bilgidir. Yani malumat olarak söylenen, e, işte şu elmadır, bu bilmem nedir, şu şudur, bu budur denilen bilgiden farklı bir bilgi. Bu bilgi aslında tamamen Tanrı'nın kendisinde gizli olan bilginin kendisi. Episteme denilebilecek bilginin kendisi de denilebilir Antik Yunanca'da mesela. Hakikatin bilgisi. Hakikatin bilgisi Tanrı'nın bilgisi aslında.
Yani e, beni ben yapan şeyi, e, kendiliğinden oluşan, benim vücudumdaki organların kendiliğinden hareket etmesi, e, bilgilerini kendi içinde barındırması ve kendi kendine oluşması. Böyle bir bilgiden bahsediyoruz. Enerjinin bilgisi aslında. Ve Tanrı'nın elbette ki söylediği şey İncil'de, yani bu bilgiye ulaşmayın, bu bilgiye yaklaşmayın bile e, diyor Adem'e mesela. Ve bu bilgiye ulaştıklarında da tabii ki e, birden kendilerini çıplak görüyorlar. Ve aslında e, tam tasvir olmasa da cinsellikle bu bilginin ilk e, bir arada aynı anda bulunuşunu da simgeliyor mesela, öyle anlatıyor. Cinselliğin bu kadar tehlikeli bir şey olduğu ve cennetten, paradaystan kovdurtacak şekilde olduğu kısmı da aslında karşımıza çıkıyor burada. Şimdi diğer e, bölümde de İncil'de mesela şey e, Tanrı bunu görür ve bu şeyler utançla karşılaşır Adem ve Havva, yani kadın. Utandıklarından bir ağacın altına saklanırlar. Aynı filmde işte bu sahnede olduğu gibi. Bu ağacın altında bizim buradaki kadın figürümüz neredesin diye bağırır mesela. Hani beni terk etmeyecektin, hani beni bırakmayacaktın, hani beni düzelteceğini söylemiştin gibi bir şeyler söyler. Erkek de hiç ses çıkartmaz tabii. Bu sahneyi biliyorsunuz yani, sonuç olarak izlemek zorundasınız. Şu an filmi dinliyor, şey bunu dinliyorsanız. Bu ifadenin aynısı, aynı şekli İncil'de geçer. İncil'de de Tanrı hiddetlenir ve Adem ve Havva'yı arar. Neredesin diye bağırır hatta Adem'e. Çık dışarı diye öfkelenir. Şimdi bu figürü tabii şöyle düşünmemek lazım. Yani bu bir metafordur aslında İncil'de. Bence çok iyi bir metafor da olabilir bu arada yani. Ulan Tanrı, koskoca Tanrısın, nasıl şeyi arıyorsun? Adem'i arıyorsun yani, iki şıklat gelsin falan. Ha, bir metafor var burada tabii. Hani itaat metaforu, Tanrı'dan kaçamazsın metaforu, cinsellik metaforu gibi gibi anlatılar var aslında. Gizlice yapabilirsin, iraden var aslında demeye çalışıyor. Belki ilk irade kısmını da söyleyebilir. Yani Tanrı ile insanı ayırt eden önemli anlatılardan birini söyleyebiliriz yani burada. Çünkü Tanrı'ya itaat etmiyorsunuz. Yani irade ayrımı oluyor. Eğer herkes Tanrı'dan gelmiş olsaydı, Tanrı'nın ta kendisi olmuş olsaydı itaatsizlik diye bir şeyden bahsetmemiş olacaktık mesela. Bu o paradoksu yok ediyor. Ve mesela Adem ve Havva Tanrı'ya itaat etmiyorlar. Kendi iradelerini kullanarak şey yapıyorlar. Ha, şunu da diyebilirsin mesela. E, o bilginin kendisi de e, yani o scienta dediğimiz yasak meyve ya da yasak ağaç mevzusundaki gibi de yani bu bilgi sonuç olarak benim iradem dışı, ben irademi kullanamıyorum. Çünkü bunu e, e, deyince hemen cinsel ilişkiye giriyoruz gibi bir şey de olabilir. Bu iradesizlik de olabilir ama ah, yani yani çok iyi bir metafor yani. Hem Tanrı'yla bağımsızsın aslında irade olarak hem de çok bağımlısın. Yani kaçamıyorsun ama kaçabiliyorsun. Aynı bu sahnedeki gibi yani en fazla bir ağaç kovuğunun altına kadar saklanabilirsin. Orada da hani belli bir süre kalabilirsin. Tam bir irade örneği yani. Hani belli bir süreye kadar kaçabilirsin gibi diyebiliriz. Ve burada da kadın Tanrı'yı simgeliyor mesela. Şimdi hem Havva simgeliyor, hem Antikrist'i simgeliyor, hem İsa simgeliyor aslında bir noktada da. Çünkü bir sahnede de artık İsa olacak. Merhamet eden bir figüre dönüşecek ama tam olarak merhamet edemeyecek çünkü içinde Antikrist var, kötülük var ve aslında şunu da söylemiş olacak. Antikrist aslında İsa'dır diyecek mesela. Lars von Trier yani. Öyle bir kısım da var yani. Çünkü yani iki zıtlık bir arada diyecek yani. Doğa tam olarak budur. Doğa ve kültür ikiliği. Şimdi doğa ve kültür ikiliğinden kastımız da şu. Yani kültür dediğimiz şey yani insan yapımı bir şey. İnsanın iradesini kullanarak kurduğu bir şey. Aynı yasak elmaya yaklaşma iradesi gibi. Tanrı o kadar konuşmuş, sen hala yaklaşıyorsun mesela. Bu bir kültür aslında. Kültürün inşaat şekli. Kültürden kastım bu. Yani kültüre şunu diyebilirsin yani. Tekrar vardır, e, gelenek vardır, görene adetler vardır, semboller vardır vesaire bir sürü şeyi içinde barındırır kültür. Eyvallah. Ama kültürün oluşumuna baktığınızda aslında ilk baş dil vardır. Kural vardır. Yasak vardır ve doğa karşıtlığı vardır. Doğadan kasıt da nedir? Aslında seni tilkiden, kediden vesaireden ayıran şeyin kendisidir mesela. Sen bir motor değilsin mesela, tamam mı? Bir köpek gibi motor değilsin ya da bir kuş gibi motor değilsin. E, iradeni kullanarak yemiyorsun ya da yiyorsun. E, iradeni kullanarak ya cinsel ilişkiye giriyorsun ya da girmiyorsun gibi gibi. Kültürü böyle kullanıyorum yani. Burada en azından. Şimdi antipop kadın dediğimiz daha öncesinde bahsettiğim e, yani bu şey kadın, Papa karşıtı kadın olarak tasvir edilen e, Antikrist ya da anti Meryem, e, Meryem karşıtı. Meryem gibi duran ama Meryem olmayan şeklinde yorumlanan figür. Ki bu filmde de tam olarak kadını da simgeliyor aslında. Yani diyalog diyalog e, kadın farklı peygamberleri, farklı deccali, farklı antikristi simgeliyor. Böyle okumak lazım diye böyle farklı farklı anlatıyorum. Yani tek bir peygamberi simgelemiyor yani. Mesela bu sahnede e, Adamla diyaloğunda özellikle e, ikili karşıt şeye geçer. Adam kötü rolüne geçer. E, terapi seansı yapıyor çünkü adam ona o arada. Kadın da iyi role geçer. Adam doğanın rolüne geçer aslında. Yani orada bir ilginç bir diyalog vardır. Hadi der, ben şeytan olarak doğayım. Sen de konuş bakalım ne söylerdin diye kadına söyler terapi olarak. Şimdi bunu daha ilerisinde Marquis de Sade, Kant, Marcus Aurelius ve Nietzsche ile anlatacağım bu konuyu ama burada en azından bu diyalogta özellikle bu terapi seansında bize şunun ipuçlarını veriyor. Yani Eden denilen cennet, yani dünya cenneti, doğa denilen şey dışarıdaki yeşillik gibi görünse de aslında şeytanın ta kendisi olduğunu ve bu noktada da zaten bu şeytanın neler yapabileceğini, aslında güzel görünen kılıfta durduğu yerde durmasıyla aslında durduğu yerde durmayan, devamlı kendi içinde kötülük barındıran bir figür olduğunu da söyleyecek. Bunu konuşan tabii ki adam olacak yani bu sahnede ilginç bir şekilde. Daha öncesinde kadından daha çok e, şey bekliyorduk. Antikrist isyanı, ama burada tam tersi. Ve ilk başta söylediğim şeyin tam e, anlatımı bu. Yani Antikrist hem aynı kişidir hem de Krist olarak gene aynı kişidir. Yani Antikrist ve Krist ya da işte İsa ve Deccal aynı kişidir demeye çalışıyor yani şey. Lars von Trier. Aynı kişi olabiliyor ve bunu doğa sağlıyor diyecek. Doğa ve kültür sağlıyor. İkisi de aynı anda potansiyeli kendi içinde barındırıyor. Bu iki potansiyel Eden denilen ne Paradise ne Heaven arasında kalmış o dünyanın kendisinin içinde olduğunu söylüyor. Yeşilliklerin altında yatan pisliği söylemeye çalışıyor aslında. Ve adam da mesela burada ben ondan daha fazlasıyım diyor. Dışarıda gördüğün yeşillik değilim ben yani sadece. Bu manada yani. Neden böyle diyor aslında? Şu açık. Şimdi doğa dediğimiz şey dışarıda olan bir şey değil. Hem içeride olan bir şey, yani benim doğam. Çünkü bilemediğim bir arzu yapım var. Tam olarak kestiremediğim beyinsel, bana önceden verilmiş şeyler var. Bunları inkar edemiyoruz sonuç olarak. Görme demek. Dolay, dolayımsız görme diye bir şey var sonuç olarak. Bunun sayesinde ben kavram oluşturabiliyorum, düşünebiliyorum. Ee, ya da mide organizasyonumu yönetmeden kendiliğinden kendisini yönettiği için, kendisinde bilgisine sahip olduğu için sciente olarak benden bağımsız bir açlık yaratıyor.
Ya da güç duygusu, gücü elde etme, kibir vesaire bir sürü sayabilirsin bunu. Bunlar benden bağımsız. Peki ben kimim? Burada gene bir sorunsal ortaya çıkıyor. Ben bunların hem içindeyim hem de dışarısındayım. Tam bu adamın anlattığı gibi aslında. Bunlardan bağımsız da olamıyorum. Ama bunların beni otomat olarak yönettiğini de söyleyemiyorum. Çünkü bir de ben diye bir şeyden bahsediyorum. Bunlara irade gösterebilecek bir figür. Tam olarak ilk başta söylenilen e, İncil'deki anlatılan Tanrı anlatısı gibi yani. Tanrı Adem'e bağırıyor neredesin diye. Tam bu o anlatım yani. Yani panteizme çok fazla e, laf atmış oluyoruz gibi oluyor aslında. Ya da e, kötülük yoktur. Kötülük iyiliğin e, yok olduğu alanda ortaya çıkar. Tanrı e, kötü değildir diyenlere de bir tezat oluşturacak bir şey aslında bu anlatım. Ya da Tanrı kötülüğü yaratmamıştır yorumlarına da ters olacak bir anlatım aslında. Ve aslında doğadan kasıt tam olarak bu içeri ve dışarısı yani. Böyle bir içeri dışarısı. Hem kültürü de barındırıyor hem de kültürün karşıtı olan saf arzuları, e, iştahı, seksüel arzuyu ya da vesaireyi de barındıran o ikilikten bahsediyor yani. Böyle bir doğadan bahsediyoruz. Bunların ikisini bir arada barındıran topyekün bir doğadan. Belki stoacı olarak kozmos da denilebilir. Bilemiyorum ama stoayı sokamam buraya şu an. Yani e, şey yapmıyor. Yani filmden şunu çıkartabilirsin. Hani saf doğa var ve saf doğaya uygun bir şekilde sadist bir karakter var. Kötülüğü isteyen bir yapı var. Bencilliği isteyen bir yapı var da diyemiyorsun tam olarak. Tamam mı? Filmin söylemeye çalıştığı o iki doğanın da karşıtı. Yani çünkü burada adam şeyi simgeliyor. Pozitif bilimle şeyleri çözebiliriz, doğaya hakim olabiliriz kısmını e, simgeliyor. Çünkü kendisi terapi yaparak bu işi çözebileceğini, bütün her şeyin kafasındaki kurgudan ibaret olduğunu kadına inandırmaya çalışıyor. Kadına söylemeye çalışıyor. Bu tam bir pozitif bilim. Kadın da tam tersine hayır işte e, cehennem var. Kafama kötü şeyler geliyor. Kötü e, figürler var. Şeytan var gibi pozitif bilime karşı çıkıyor. Ama bu tabii şey bir karşıtlık değil. E, kilisenin pozitif bilime karşı aldığı karşıtlık olarak değil tabii ki. Yani bu önemli bir ayrıntı bence. Yani işte Newton'ların bilmem nelerin savaştığı kilisenin anlayışından daha farklı bir savaş bu. Burada artık her şeyi çözmüş bir bilimin aslında hiçbir şeyi çözmediğini göstermeye çalışan bir e, mistik bir anlatı var. Yani sonuç olarak e, şeyi de biliyoruz. Melankolia'da izlediğimizde mesela Melankolia'da da böyle bir sorunsal var yani. Pozitif bilim Dünyaya çarpacak olan, anlamsız bir şekilde gelen mavi gezegeni bekliyordu mesela. Ne yapabilirsin ki? <laughs> Yani böyle bir meteor taşı, böyle bir büyüklük dünyaya çarptığı zaman ne yapabilirsin? Ne kadar karşılık verebilirsin? Yani pozitif bilimin e, ya da genel olarak bilimin bu kadar çaresiz oluşunu göstermeye çalışıyor Lars von Trier. Yani bilimin ideolojik yönünü yok etmeye çalışıyor. Yani bu şey bilim değil yani. İşte, e, klavyeyi icat eden bilim değil. E, bilgisayarı icat eden bilim değil. Onun etrafında birleşmiş ideolojiyi eleştiren bir anlatı yani. Bu önemli bir ayrıntı. Evet, bu da ilk bölüm olsun Antikrist'le alakalı. Ee, İncil ve Antikrist olarak olsun. Sonraki bölümde de Marquis de Sade, Sade'ın kötülük ve doğasıyla e, Nietzsche'nin Antikrist kitabı üzerinden bir bağlantı kurmaya çalışırım. Şimdilik bu kadar.